Roma'da Vatikan Müzesi'nde ünlü sanat eserlerini görmeye devam ediyoruz. Doğru okudunuz. E, Da Vinci'nin bir tablosuna bakıyorum şu anda. Da Vinci'den Van Gogh'a, Picasso'dan Rodin'e birçok ünlü sanatçının eserini Vatikan Müzesi'nde canlı görme fırsatı bulabilmek bizi gerçekten çok mutlu etti. Ve Picasso. Ve Dali tabloları. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Çok yorulduk ama bir yandan da hiç bitmesini istiyor insan.